Kanka fena komik bir video çıkacak.
Fena, fena komik bir <laughs> fena komik bir video. Kanka intro yapsana.
Oh. Yaptım.
<laughs>
<laughs> Mehmet sana da geliyor mu kanka hipodromdan bildirim? Yoksa ben T C'mi ve telefon numaramı oraya verdim diye mi sürekli bana geliyor?
Çok güzel. Korean, Korean sup, Korean sup.
Oo.
Kum gibi akıcı, kartal gibi yırtıcı. Hua. Briar bende ve flash attı. Aşık, aşık ama aşık, aşık ya. Oğlum ölsün kanka şu Briar ya.
Double kill aldık.
Shen ulti.
Anneni sikeyim. İyi, Shen ulti sadece yaşattı yani. Daha hala base atmıyor ya adam. Şu an atmaya başladı. Anneni sikeyim. Briar. Aha. Kestim. Köpek Briar. Kesti ama. Aa, flash'ını aldı. Aha. Zang zınk. Ölecek.
Çok belli ama.
Ama bir şey diyeyim mi? İzlemiyor olsan kesiyorum biliyorsun bak.
Bayağı kötü.
Ve sen de biliyorsun bunu.
Bayağı.
İzlemiyorsan kestim sen de biliyorsun.
Bayağı.
Hayır dur, sen de biliyorsun değil mi?
Bayağı Ha, bir tane tutturur kanka maçı kazandırır. Bir tane tutturur maçı kazandırır Mehmet'im. Şu an göz kırpıyorum sana buradan.
Eyvallah kanka.
Rahatta kalsanıza.
Gelir yine bir tane Q tutturur, yine o kazanır.
<laughs>
Bizim Türkler niye bu kadar mal? Panikle yaptım ya onu. Kule. Well played. Yine bire bire getirdi. Yine hiçbir şey yapmaz, bire bire getirir, o kazanır.
Çok güzel.
Botumu aldık. Well played she.
Amına koyayım ben aldım botu. Son hamleyi ben yaptım.
She she well played she.
She.
<laughs>
<laughs>
She. <laughs>
Şay bile değil, şiy.
She she.
Her.
Kıha. Alican'la gezeceğim ben.
Gez kankiş.
Morgana kınık benle gez.
Of bu çiçekler ne böyle? Aha! Gal gal.
Ben niye flash attım lan?
Oğlum kesmişsiniz zaten şey. Ah fucking last pixel. Anneni sikiyorum. <laughs> Ba- bana doğru gelsene onu ultiyi alıp.
Kanka Allah aşkına Q tuttur ya.
Deha üstü Q tutturursa lol.
Aha.
Ne yapıyorsun lan?
Va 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 va.
Varmış bir bildiği.
Kaçtı ama. Kaçmadı ama. Ya çok rahat oyun ya.
Kuleye alalım.
T R'de Shen ile oyun oynayayım. Kanka Allah aşkına platsın ya.
Şihen mi? Şihen.
Shen.
Ne diyor kanka?
<laughs> O da şi, bu da şi. Kanka diyor ki neden Shen aldım ki T R'de Shen ile oyun oynamayı bilen yok. Sensin kanka.
Ya bu yarram da çok biliyor ya kanka. Bizim Morgana böyle işte Mehmet. Öyle milletin şiye benzemez bizim Morg.
<laughs> Bu benimki.
Ay, E atacağı yere. M R'larını kırıyorum. Lan! Hayır!
Kanka Kaysa iyi vurdu bayağı.
Gıhal, gıhal.
Ga.
Oy!
Giy kanka giy. Giy. Sen nesin? Mi misin kanka sen?
Gıhal'le Morg.
Ben neyim kanka?
Gıhal Morg doğusu. K.
K.
<laughs>
K.
Bizim kı.
Ama benim K kalın kanka.
Kalın kı kanka, kalın kı.
Kalın K.
Kalın kı. Kalın kalın kanka.
Plat Shen'e karşı kalın mı geldi kanka? Kı.
Kanka şu sezon bir tane kötü maçım falan var şu çarla.
Kı. Şihi, Şihi bizim fena taşıyor bu arada yoktan yoktan gözükmeyerek.
Şi.
Ben ne diyorum amına koyayım, yoktan yoktan gözükmeyerek.
<laughs>
Aha yon yon.
Yon mu? Ha. Yon.
Yığ mı kanka?
Y. Y.
Yı yı. Ama en iyisi Kıha.
K.
<laughs> Kanka kıha, kıha harbi farklı.
O Kıha bambaşka bir mevzuydu ya. İlk çıktığında ma- Kıha. Bizim Kıha ne yapıyor? Lan! Kanka oyunda benim panik ne amına koyayım?
Lan.
Lan! Hayır, bitir.
G. <laughs>
Alican Jungle mı yanlış mı görüyorum? Oh yanlış görmüşüm. Kalbime indi. Vurayım.
Oha.
Buraya videoya koysana.
Koyayım kanka. Ananı kabrini diyorsun ha.
<laughs> A K A D H.
<laughs> Bunların hepsini A K'den sonra sansürlü kanka bu arada.
Yes. <laughs> Tamam kanka, o bayağı iyi.
Allah Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kanka.
<laughs> Çünkü sa- ha, birisinde o, bir diğerinde o kanka, bildin mi?
Kanka ikisini de koysana. İki kere söyledim ya. Evet.
<laughs> Çünkü ayrı ayrı izole edince ofansif hiçbir şey yok kanka.
Şu an şeydeyiz kanka. Minecraft Obsidian Farm var ya, şu an LOL Clip Farm yapıyoruz.
Ha. <laughs> Öldü.
Nasıl kessem bu lavuklara? Ah.
Çiho.
Bana doğru, bana doğru. Adam yampiri yengeç oldu kanka. Oğlum adam yampiri.
Adam yıkam.
Ayıkamıyor kanka. Adam ayıkamıyor amına koyayım. beş tane ping attım.
<laughs>
Kes.
Kres.
Jihax'tayız kanka.
Cihaks'ı kesiyorum.
Gözleri kilitledim ben Jihax'a.
Bu arada ölmez gibi.
Ölür. Ignite'ın duruyor kanka. At E'ni.
Ee, kullanmıştım. Ölür mü? Ölmez.
Diyorum böyle. Briar kesti kanka. Briar. Alo.
Alo. <laughs>
Ne oluyor oğlum bot lane'de şu an? Bok lane kanka.
Bok.
Eleman bayağı shit. Şu, yani şu lane çok şanslı ki adam benimle oynuyor yani.
Hadi. Double. Double ya. Yetişemiyor.
Fenrir Arts.
Öldüm. Ananı sikim, flash'ı varmış.
Kanka orada ben varım.
Yani.
J dört Farm Ducks biraz zayıf kalmışsın. Orospu oğlu. Aha. Geliyorum Alican. River'a doğru Alican.
Öldü ki bu adam. Aa, ben onun için.
River'a doğru. Onu diyorum ya sana.
Oo. Kanka River'a doğru da. Öldü mü? Aa. Öldü ama. Öl! Ha.
Nasıl ölme lan? Ha.
Tamam tamam.
Adamları ignorelayıp kuleye vuracağız kanka.
Adamları ignorlayıp kuleye vuracağız kanka. Bu arada aslında oldu yani.
E kanka double kill aldın işte. Aa. Undisputed.
Kanka sıkıştım. Oğlum bu arada öldü hepsi. O da öldü. Aa, zaferden hayatta. Çok güzelsin. Bu adamlar üç flash attı. Kata öldü. Uuu, ultiyi kaçırdı. Kör
Ya
Adam
Salih.
Jarvan yarma.
Demacia diyor, bana atlıyor. Atamadım E'yi.
Bu arada. Ya sanki kaçacaksın Allah aşkına ya. Fı mı kanka?
F. Atmıyorlar. Niye?
Niye?
Atmıyorlar.
Why? Why though? <laughs> Why do?
Haydo.
Do?
Guys?
Yihar
Biz niye asla fazla kişi olamıyoruz? Çünkü bu Hrayer tier iki alıyormuş. Bir can Neeko var şurada. Bir yerlerde. Her yerde olabilir.
öldü. Öldü. Bu sefer öldü Jarvan.
Aa, ikisi öldü.
Jarvan öl. Hepsi bir can.
İkimizden biri ölmeliydi.
<laughs>
Yanıyormuşum aklıma düştün.
Aklıma.
<laughs> Ezreal da alev ejderine vuruyor ya. O adamla oyun kazandık ya.
G. G. Aha, kill alalım.
Ee, arkadaşlar bu şihin şerefine, bu shyvana ve Alican'ın kığısı şerefine elli like bekliyoruz. Ve Alican'ın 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 nasıl?
Anasın. Oha kanka, bir, bir elli izlenmiyor, elli. Eyvallah eyvallah. elli izleniyordur ya.
Alican'ın üçlü prizine sokuyoruz. Muah, öpüyorum hepinize.
Vay vay vay.